Merhaba, ben Osman Yaşar. Bu videoda arkadaşlar sizlere SketchUp'ın kendi içerisinde bulunan, dışarıdan kurulmayan Sandbox eklentisini göstermek istiyorum. İlk önce Sandbox'ı açmak için View Toolbars bölümünden Sandbox'ın yanındaki işareti tıklıyoruz. Karşımıza böyle küçük buton geliyor. Örnek olarak hemen From Scratch'ten başlayalım. Buradaki araç, bakın araziyi böyle kendisi oluşturuyor. Bu araziyi atıyorum siz e, yükseklik vermek istiyorsunuz ya da engebeli bir arazi yapmak istiyorsunuz. İçerisine girip tıklıyoruz. Buradaki Smooth butonunu kullanıyoruz. Bakın rahatlıkla burada yukarı aşağı hareket ettirebiliyoruz. İsterseniz buraya tıklayalım. Daha sonra buradaki küçük vertexlerle oynayıp buradaki eğimi artırabiliyorsunuz. Daha büyük bir arazi çizersek görmüş olacağız. İlk önce yeşilde gittim. Daha sonra şöyle kırmızı düzlemde geldim. Daha sonra içerisine girdikten sonra bakın buraya tıkladım ve burada şöyle bir tepe yaptım. Burada bir tepe yapalım. Buraya tıklıyorum. Burada bir tepe daha yapalım. Tekrar tıklayalım. Büyük bir tepe yapalım. Tepeyi biraz arttıralım. Şöyle. Küçük bir tepe. Bakın çok güzel. Bu şekillerle bu tarz küçük tepeler ve dağlar yapabilirsiniz. Gelelim diğer arazi modelleme şeklimize. Kendimiz şöyle arazi modelleyelim. Bakın diyelim ki bu tarz bir şeklimiz var. Bunu bundan bir kopya aldım. Ya da şöyle kopyalıyorum. Klavyeden slash beş dedim. Ve bunları böyle yukarı kaldırıyorum. Biraz da bunu yukarı kaldıralım. Bunu çok az kaldıralım. Bu da aşağıda olsun. Bakın arazimiz böyle. Buradaki şekilleri seçiyoruz. Ve daha sonra buradaki From Contours butonuna tıklıyoruz. Ve burayı kendisi otomatik olarak araziye çevirdi. Bakın diyelim ki bu arazinin üzerine patika yol yapmak istiyoruz. Şöyle örnek yolumuzu yapalım ve arazimizin üzerine getireceğiz. Şöyle üzerine getirdiğimizden emin olduktan sonra araziyi patlatalım.
Daha sonra bu yolu seçip buradaki Drape butonuna basıyorum. Daha sonra araziye tıkladıktan sonra bakın yukarıdaki yolun aynısı arazide eğimli bir şekilde oluştu. Bunu da hemen şöyle canlı canlı gösterelim. Burası bizim arazimiz olsun. Burası da yolumuz. Bunu farklı şekillerle de tabii ki kendiniz oluşturabilirsiniz. Daha zorlaştırabilirsiniz. Şöyle biraz daha farklı bir şey yapmaya çalışalım. Atıyorum böyle bir arazimiz var. Yine bundan bir kopya aldım. beş dedim. Biraz yukarı, biraz yukarı, şöyle yukarı gitmek isterseniz yukarı doğru çektiğinden hani e, sağa sola kaymasın diyorsanız klavyeden ok tuşuna, yukarı ok tuşuna bastığınızda bakın yukarı kilitliyor. Tekrar yukarı ok tuşuna bastım. Şimdi bunu da daha yukarı kaldırıp bu ortayı boş bıraktım. Burayı hepsini seçtim ve ilk butonumuz From Contours'a bastım. Bakın arazimiz böyle oldu. Şimdi buraya farklı bir şey yapalım biz. Kenarda şöyle oluşturuyorum. Şöyle bir yol yapalım. Böyle tam olmadı. Şunu buradan birleştirdim. Buraya da farklı bir yol çiziyorum. Ortasını sildim. Bunu yine arazimin üzerine getirdim. Yukarıdaki yüzeyi seçtim. Drape'e bastım, arazimi seçtim. Aynı şekilde yukarıdan aşağı doğru geldi. Yani böyle bir binamız var diyelim ki bu araziyi oturtmak istiyoruz. İlk önce binayı seçiyoruz. Daha sonra stamp butonuna basıyoruz. Daha sonra bakın araziyi seçtiğimizde bu binaya uygun şekilde kotu kendisi temeli derinliğini bize bırakacak şekilde ayarlıyor arkadaşlar. Şöyle yüksek olsun ya da alçak olsun isterseniz böyle bir binayı gömebilirsiniz. Gömdük diyelim ki binamızı da aldık. Buradaki temeli oturttuk. Bakın tam da yerine oturdu. Buradaki arazi eğimiyle daha sonra oynayabiliyorsunuz. Atıyorum burayı seçtim. Buradaki tekrar small butonuna tıklıyorum. Bakın buradaki seçtiğim araziye buradan müdahale edebiliyoruz. Tabi şu an çok fazla vertex olduğu için kasıyor.
Seçmeden de bu şekilde, bakın burayı seçmedim. Seçmeden yine Smooth butonuna basıyorum. Otomatik olarak burada istediğiniz alanda oynayabiliyorsunuz. Bakın böyle arazi eğimini değiştiriyorum. Buradaki eğimini arttırdım. Arazinin şeklini böyle değiştirebilirsiniz. Diğer butonda burada Add Detail, yani buralara ekstra çizgiler ekleyerek buradaki pürüzsüzlüğü arttırıyor. SketchUp'ın kendi içerisinde hazırda bulunan Sandbox eklentisini sizlere anlatmaya çalıştım. Faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.